Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Neredeyiz? İstanbul Ataşehir'den sizlere seslenmekteyiz. AUTOCITY Ataşehir'den çok değerli işletme sahibi olan Taner Özdemir Beyefendi'ye konuk olduk. Sizleri kısaca tanıyabilir miyim?
Tabii ki. Ben Taner Özdemir, otomotiv sektöründe yaklaşık 4 yıl aşkın bir süredir hizmet veriyoruz. Otomotiv üzerine detaylı temizlik işlemi ve pastacılığa işlemleri uyguluyoruz firmamızda. İstanbul Avrupa Yakası'nda da bir şubemiz mevcuttur.
Sizi bu işe iten sebepler neydi Taner Bey?
Ya bu işe iten sebepler, şimdi bizim yaptığımız işlemler piyasada çok daha fazla fiyatlarla yapılıyordu. Ben bu açığı gördüm açıkçası. Daha ekonomik fiyata aynı hizmeti verebileceğimi kendi kendime planını, programını yaptım. Bu şekilde yola koyulduk kardeşim Emrah Özdemir'le beraber. Burada yaptığım detaylı pastacılığa işlemi, detaylı kuaför işlemi ve motor yıkaması, seramik uygulaması biz burada yapıyoruz.
Peki şimdi pasta cila yapılırken dikkat ettiğiniz noktalar, hususlar nelerdir?
Araca öncelikle pasta cilaya hazırlamak adına çeşitli işlemlerimiz var. Maskeleme işlemlerimiz var. Kil, reçine temizliği işlemlerimiz var ki zemini olabildiğince pürüzsüz bir hale getiriyoruz. Ondan sonra mümkün mertebe olabilecek en iyi markalarla sıfır hata, pasta cila ve çizik giderme işlemleri uyguluyoruz araçlarımıza, buraya gelen her aracımıza.
Taner Bey, pasta cilanın yanı sıra burada detaylı hizmetler, detaylı temizlik hizmeti de verilmekte. Bize biraz bu hizmetten bahsedebilir misiniz? Bu temizlik nasıl yapılıyor, kimler ihtiyaç duyuyor?
Şöyle söyleyeyim, bu temizlik şu şekilde. Öncelikle aracımızı işlemlere başlamadan önce dezenfeksiyon ediyoruz. Çalışma arkadaşlarımızın da rahatsız olmaması adına. Daha sonrasında buharla nemlendiriyoruz araçlarımızı. Çeşitli ürünlerimizle temizliğini yaptırdıktan sonra ahtapot kurutma dediğimiz bir kurutma işlemiyle de kuaförümüze son veriyoruz. Bunu tabii ki detaylı koltuk yıkama, bagaj temizliği, stepne temizliği, motor yıkaması, tavan taban temizliği, klima dezenfeksiyonu hepsi içini kapsayan bir paket uygulamasıdır.
Peki bir araç buraya geldiği zaman, değil mi? Temizliği olsun, bakımı olsun, kaç gün sonra bizim elimize ulaşabilir?
Şöyle söyleyeyim, ben size bir az evvel saydığım işlemler, biz sabah araçlarımızı alıyoruz, akşam üzeri teslim ediyoruz araçlarımızı. Çünkü biz burada sizin de biraz önce gördüğünüz gibi kalabalık bir kadroya sahibiz ve geniş bir alana sahibiz. 8 kişiyiz biz burada yaklaşık. Sabah aldığımız aracı akşam müşterilerimize olabildiğince sıfır hata şekilde teslim etmeye gayret ediyoruz. Çok ekstra durumlar olmadığı takdirde.
Doğru temizlik de çok önemlidir. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, yani şimdi İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyoruz.
Araçların içinde belki çoğumuz evden daha fazla zaman geçiriyoruz. O yüzden olabildiğince temizlik olayına biz burada çok hassasız. Müşterilerden belki daha da çok hassasız. Biz burada o yüzden müşterileri rahatça, tertemiz şekilde araçlarını kullanabilmeleri adına elimizden gelen temizlik hizmetini maksimum seviyede vermeye gayret ediyoruz ekip arkadaşlarımla beraber.
Güzel. Doğru kullanımı birazcık daha açmanızı isteyeceğim. Aracımızı uzun ömürlü kullanmak için ne yapmamız gerekir?
Aracımızı uzun ömürlü kullanmak için en başta aracı yıkamadan önce tabii ki bir suyla durulamakta fayda vardır. Daha sonra köpük ve yıkama eldivenleriyle araçları yıkamak lazım. Fırça kullanmamalarını önemli rica ediyorum müşterilerimden ki bu bizden çıktığı parlaklıkla devam etsin araçları.
Evet, bazen araçlarda buğu oluyor, buğulanma oluyor. Bunun nedeni yanlış temizlik mi?
Buğulanmanın nedeni ekseriyetle yanlış temizlik oluyor. Biz ona karşı da önlemlerimiz var. Temizlik yaparken ön camları, diğer yan camları hepsini muhafaza ediyoruz. Bizim yaptığımız temizlik malzemelerini zede görmesinler diye. Ondan sonra da tabii ki bu önleyici çeşitli uygulamalarımız oluyor araçlara.
Peki müşterilerinize karşı bu güveni nasıl sağlayabildiniz?
Ben her gelen danışan ve bana aracını bırakmak isteyen müşterilerimle sizinle burada konuştuğum gibi araca yapılacak işlemleri, daha sonrasında nereyle karşılaşacaklarını ben kendilerine anlatıyorum. Yaptığımız uygulamaları bilgisayarımda izletiyorum. Araçta nasıl bir uygulamalar yapıldığını. Müşteri buraya aracını verirken aracını nasıl geri alacağını az çok tahmin ederek alıyor. Ve burada teslim aşamasında ben her müşterimle burada kontrol edeceğimi de kendilerine bildiriyorum. O şekilde insanlar tercih ediyor beni. Yani daha doğrusu ikili ilişkiler çok önemli bizim işte.
Haklısınız. Peki sizler kendinizi bu alanda başarılı buluyor musunuz?
Ben bu alanda kendimi kardeşimle beraber gayet başarılı buluyorum. Hedefleri olan bir firmayız. Şu an 2 şubemiz var, yapımı devam eden 2 şubemiz daha var. Biz hedefleri olan ilerlemeye açık bir firma olduğumuzu düşünüyorum ben.
Güzel. Kardeşimle birlikte başarılı olduğumuzu düşünüyoruz dediniz. Bizler de izin verirseniz çok değerli isim olan Emrah Bey'i de tanımak ve izleyicilerimize tanıştırmak isteriz. Ama onun öncesinde de sizlere çok teşekkür ederiz. İş hayatınızda bir başarı dileriz ve kapanışımızı yapmadan önce de izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben de öncelikle size buraya gelip benimle bu röportaj imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. AUTOCITY Ataşehir'e geldiğiniz zaman ben burada araçlarınızı olabilecek en iyi şekilde size memnun edecek şekilde çıkartacağımdan emin olabilirsiniz. Araçlarınızın maksimum hizmet ve minimum fiyat garantisi ben burada sağlıyorum değerli müşterilerimize.
Teşekkür ederim. Kaliteli, iyi hizmetinizden dolayı da tekrar tekrar başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun efendim, hoş bulduk. Şimdi bizler değerli abiniz Taner Bey'i tanıdık, hizmetinden biraz bahsetti ve sizleri de tanımak isteriz.
Hı hı, tabii Emrah Özdemir ben. Abimle birlikte işletmeyi işletiyoruz. Abimle söylediği gibi iki tane şu an şubemiz var. Toplamda 4 şube olacağız inşallah yakın zamanda. Biz de sektöre girdik. Bu sektöre girmemizin amacı, asıl amacı işte bu sektördeki eksiklikler, abimin dediği gibi.
Onun haricinde biz burada araçları sıfırlıyoruz açıkçası. Yani böyle ikinci el alım satım araçları bize gelir, bize sıfırlanır, sonra vitrinlik olur araçlar, daha sonra satışa çıkar. Biz burada çok fazla, abim bu konuya değinmedi, çok fazla alım satım yapan galerilerle çalışıyoruz. Araçlar, ikinci el araçları galeriler toplar, bize getirir, aracı pastacılar, detaylı temizlik, seramik kaplama, sıfır gibi yapar aracı, vitrine koyar ve satar.
Bu hizmeti sunarken dikkat ettiğiniz hususlar neler?
Şöyle söyleyeyim, yıllarca şöyle ikinci el araçlar özellikle yılların vermiş olduğu artık yorgunluk, boyanın yıpranması, işte içerisinin deforme olması. Biz bunları giderip boyayı daha parlak bir hale getirip, içerisini çok daha temiz bir hale getirip müşterinin geldiği zaman bir aracın albenisi olmasını sağlıyoruz. Bu daha kolay satılmasını sağlıyor. Son yıllarda araç piyasasının da fiyatlarının çok yükselmesinden dolayı artık herkes aracına çok fazla ilgi göstermeye başladı. Ve aracına yaptığı masrafı artık hiç gözüne gelmiyor açıkçası, yani sonuçta bir araçta artık pahalı. O yüzden bizim işlemlerimiz de bayağı hızlandı.
Şöyle baktığınızda bulunduğunuz sektörden, konumdan memnun musunuz?
Biz bulunduğumuz sektörden ve konumdan memnunuz. İşlerimizden de çok memnunuz. Zaten dediğim gibi şu anda iki tane şubemiz var. Bizim aslında çok daha hızlı şube olarak ilerleme şansımız var ama biz hep kendi içimizden insanlara şube verip ilerliyoruz. Yani kendi çalışma arkadaşlarımızdan birine ya da kendi arkadaşlarımızdan birine şube açıyoruz. Yoksa biz franchising sistemine girsek, hani farklı yabancı kişilerle çalışsak çok şubeleşmiş olurduk ama tamamen güvendiğimiz ve tanıdığımız insanlara şube açarak ilerlemeyi düşünüyoruz.
Peki geleceğe dair plan projeleriniz neler?
Biz araç sektöründe ilerlemeyi düşünüyoruz. Şu an yeni bir düşüncemiz, yeni bir projemiz var. Araç yenileme sistemi dediğimiz bir projemiz var. O da daha eski model araçları, atıyorum 2010-2015 model araçları komple değiştirerek 2022 görünüme çevirme imkanımız oluyor.
Çok teşekkür ederim. İş hayatınızda çok başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgili izleyenler, bizler AUTOCITY Ataşehir'den sizlere seslendik. Öncelikle çok değerli isim olan Taner Özdemir Beyefendi ve sonrasında Emrah Özdemir Beyefendi ile sohbetimizi devam ettirdik. Otomotiv alanında, araçlar alanında aklımıza gelebilecek olan tüm soruları sorduk. Cevabını uzmanlarından almış olduk. Eğer ki ihtiyacınız varsa, iletişim halinde olduğunuzda randevunuzu alırsanız sizlere yardımcı olacaklardır. Şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü isimlerimiz kim olacaktır? Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.